otuz altmış gibi bir değerde kayıt yaparsan ekrandaki dalgalanmalar meydana geliyor. Cep telefonlarında gelmiyor. Cep telefonları otomatik ayarda kullanıldığı için hiçbir sıkıntı yaratmadan otuz kare, altmış kare, yüz yirmi kare gibi kayıt yapabiliyorsunuz. Ama böyle yarı profesyonel ki adından da anlaşılacağı üzere Pro eki var kameranın. Pro olmasından ötürü bütün ayarlamaları manuel bir şekilde kullanmak istedim. dört K yirmi beş kare görüntü çekeceğim. Çok aksiyon dolu değil ama göze hoş gelmesini ümit ettiğim görüntülerden çekeceğim. Başladım kameranın ayarlarıyla oynaşmaya. Ayarladım. I S O'yu çektim yüze. Ondan sonra aldım dört K yirmi beş kareye. Enstantaneyi de elli yaptım. Arkadaş gün ışığında bir baktım çektiğim görüntülere. Parıl parıl parlıyor. Beyazlar daha beyaz. Böyle bir beyazlık yok. Beyaz bir yer görmesin kamera. Oraya alıyor böyle komple bembeyaz yapıyor. Hiçbir görüntü kurtarılamayacak kadar kötü hale geliyor. E, yüz I S O'dan daha aşağıya düşüremediğim için